Konuşmak kolay, anlatmak, dökmek, paylaşmak. İnsan içini açınca hafifleyeceğim sanıyor. Ama her yük paylaşınca azalmaz. Bazen büyür, yayılır, seni ele verir. En yakının bile, seni en iyi anlayan kişi bile bir gün o bildiklerini kendi acısına silah yapabilir. Ve sen sadece anlatmış olmanın pişmanlığıyla kalırsın. Bazı sözler içte kalmalı. Bazı gerçekler sadece sana ait olmalı. Çünkü sustuğun şey seni korur. Her doğru her yerde söylenmeyi hak etmez. Unutma, susmak her zaman kabullenmek değildir. Bazen susmak en güçlü cevaptır. En doğru karar bazen anlatmamaktır. Sözcükler pişmanlıkların kalıcı mürekkebidir. Her şey söylenmemeli. Bazı şeyler yalnızca kalpte yankılanmalı.